Başkanım direkten konuya girelim. Cumhur İttifakı olarak Büyük Birlik Partisi, Cumhur İttifakı'ndaki yeri, Cumhur İttifakı'na katkıları, Cumhur İttifakı'ndan memnun olduğunuz ya da memnun olmadığınız konular, bunlar nelerdir? Kocaeli kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna bunları konuşalım.
Direkt konuya girdin. Ee, bizim seninle hukukumuz eskiye dayanır, bilirsin. Eski gönüldaşız. Muhammet Alperen, her iki ismin de çok güzel.
Allah razı olsun.
Ee, Allah hayırlı uzun, bereketli ömürler versin sana. Ee, Cumhur İttifakı e, sizin de bildiğiniz gibi o on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra e, sokakta kendiliğinden oluşmuş devletin, milletin istiklal ve istikbalini önceleyen, içerisinde hiçbir dünyevi çıkar ve menfaat barındırmayan e, ve sonradan da seçim döneminde bu bir protokolle üç genel başkanımızın, e, Sayın Cumhurbaşkanı, aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı, e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey ve Büyük Birlik Partisi e, Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in protokolle imza altına aldıkları bir ittifak, Cumhur İttifakı. Bileşenlerin hepsi sorumluluk alırlardı. Hem yönetim kademesinde olurdu hem de sorumluluk alırlardı. Yeni sistemde, yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bu seçimlerden önce yapılıyor ittifaklar ve maalesef bizim çok içimize sinmese de e, sorumluluk da alınmıyor yönetimde. Yani ittifakın bileşenleri olan partiler sorumluluk almış olmuyorlar tamamı.
Yani soru, sorumluluk almış olmuyor derken yani bakanlık almıyor mu?
Bakanlık almıyor, yönetimde yer almayışı aslında şöyle bana göre, bize göre sıkıntı.
Yönetimde yer almıyor. Bu sıkıntı ama.
Neden?
Bizim tabanımız Sivas Belediyesi bizde olacak havasıyla motive olurdu. Ve böylelikle bu sandığa daha güzel yansırdı dedi. Ama bu olmadığı için de dedi. İşte on üç bin oy gibi bir oyla kaybettik. Belki kaybetmeyebilirdik dedi. Yani sizin bu az önce konuştuğunuz her şeyin en güzel özetini de Sayın Genel Başkan o şeyde bu şekilde izah etti.
Doğru. Biz biraz önce de bahsettiğim gibi kendi çıkarlarımızı önceleyerek bu ittifakta yer almıyoruz. Dedik ki hiç olmasa bize de Sivas'ı verin. Yani bir anlaşma yapıldı, Cumhur İttifakı protokolü. Bu anlaşma gereği Sivas'ta siz bizi destekleyin. Nasıl biz diğer bütün Türkiye'nin diğer bölgelerinde aday çıkartmadığımız il, belde, ilçelerde sizi destekliyorsak burada da siz bir jest yaparak, bizim jestlerimize karşılık bir jest yaparak e, Sivas'ta bizi destekleyin diye talebimiz oldu. Maalesef o talep karşılık bulmadı. Buna rağmen aldığımız oy yüz üç bin oy.
on üç bin oyla kaydedildi.
Çok iyi.
Biz o Sivas bize verilmiş olsaydı biz o yüz üç bin oyumuz otomatikman,
Çok iyi, mükemmel. Hayır, siz bunu bir pazarlık konusu yapmadınız ama şöyle bir şey var.
hayır yapmadık asla.
Başkanım, doğru e, ifade etmek istiyorum çünkü Cumhur İttifakı'nın bileşenisiniz. Cumhur İttifakı içerisinde. Ya Cumhur İttifakı izleyicilerimiz tarafından da yanlış anlaşılmasın.
Tabii.
Büyük Birlik Partisi kurumsal kimliği, il başkanları, ilçe başkanları bazında Cumhur İttifakı'nın almış olduğu bütün kararlara uymuştur.
Evet.
Ama Büyük Birlik Partisi'nin gönülden, manevi olarak tabanını razı edecek, yani bunu böyle yaparsak daha iyi olur dediği şeyler Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenleri tarafından karşılanmadı. Bunların en bariz örneği Sivas Belediyesi.
İşte ben tam onu anlatacaktım.
Bunu,
Yani biz hiçbir seçmenimize, hiçbir gönüldaşımıza Cumhur İttifakı'na ha
tabii bu, bunun sonucunda İstanbul'da Büyük Birlik Partililerinin e, Cumhur İttifakı'nın adayına oy vermemesi Büyük Birlik Partisi'nin e, teşkilatlı bir şeyi değil, halkın tamamıyla manevi olarak yapmış olduğu bir eylemdir yani.
değil. Tabii tabii. Biz zaten bunu nerede gördük? Şimdi İstanbul'da bir milyona yakın Sivaslı kardeşimiz oturuyor.
Evet.
İkamet ediyor. Sivaslıların çoğu orada biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Biz seçimden sonra bunu onlardan duyduk zaten. Biz hiçbirine Sivaslılar söyledi.
Sivaslılar söyledi. Evet, evet.
Eğer Sivas'ı Muhsin'in diyarı diyoruz.
Muhsin'in.
Muhsin'in diyarı. Orayı dedi verselerdi biz Sivaslılar olarak canı gönülden gidip Binali Bey'e Binali Bey'e oy verecektik.
O zaman bir samimiyet bulmadılar.
Onlar Muhsin Başkan'ın partisine orayı vermedikleri için siz bize ne kadar gidin Cumhur İttifakı'na oy verin deseniz de biz bildiğimizi okuyacağız tarzında bize geri dönüşler oldu.
Okudular da zaten.
Okudular da. <clears throat> Sayın Genel Başkanımızın da pazar günkü programda demek istediği o. Zaten ilk kez de söylemiyor bunu. Bunu defaten söyledi.
Yok zaten isteyenler otuz yedinci dakikada e, itibaren izleyebilirler.
Heh. Evet. Bunu da şöyle yani sadece e, şeye bağlamamak lazım. İstanbul'a bağlamamak lazım. Bizim Cumhur İttifakı'nda ara ara gönlümüzün kırıldığı dönemler oldu. Ee, Burada da seçmenimizi sandığa gönderemedik. Yani istesek de gönderemediğimiz durumlar oldu. Bir tepki var orada. Bunun nedeni de şu. Sayın Cumhurbaşkanımız Sivas'a gittiğinde e, mahalle partisi olarak bizden bahsetti orada. O bizim yüreğimize e, feci bir şekilde dokundu. Çünkü yakını Sayın Cumhurbaşkanı Sivas'a gittiğinde e, yerel seçim öncesi mahalle takımı diye bahsetti isim vermeden.
Kim bahsetti bir dakika. Ee,
E, bu seçim küçük ara seçim kaybedilen yerler bunun bu lafın bir sonucuydu.
neden böyle gönlünüzü kırıyorlar sizce?
Diyorum. Diyorum ki Cumhur İttifakı bize üvey evlat muamelesi yapıyor. Bize ihtiyacı olduğunda ittifaktan sayıyor, adımızdan bahsediyor. Biz bunu böyle görmek, yaşamak istemiyoruz. Biz eğer ittifakın ortaklarından biriysek, Bize sadece sıkıştıklarında değil, ihtiyaç duyduklarında değil, her zaman adımızın anılmasını istiyoruz. Ben bunu açık yüreklilikle her zaman söylüyorum. Bütün Kocaeli kamuoyu bilir. Ben bunu genel merkezimizde de yaptığımız istişarelerde, toplantılarda en çok dile getiren il başkanıyım.
Şimdi başkanım siz dediniz ya, Cumhur İttifakı sokakta oluştu.
Evet.
Ama şöyle bir gerçek var. Büyük Birlik Partisi'nin Cumhur İttifakı'nın ötesinde bir e, muhabbet duyulduğu alan var. Şimdi siz Büyük Birlik Partisi'ni sadece Cumhur İttifakı'nın içerisinde sığdıramazsınız.
Sığdıramayız, evet.
Sığdıramazsınız.
Ya bizim özgül ağırlığımız, evet.
Niye? Çünkü Mus, Mus, Muhsin Yazıcıoğlu, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu, ağabeyimiz, büyüğümüz, başkanımız, her şeyimiz ee, öyle bir Büyük Birlik Partisi'ne öyle bir miras bıraktı ki, yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden tutun, İyi Parti'den tutun, e, diğer başka Cumhur İttifakı'nın bileşeni olmayan partiler de Büyük Birlik Partisi dediği zaman bir muhabbet duyuyor.
Evet.
Yani bir sevgi duyuyor. Ben çok iyi biliyorum. Ee, En yakın olarak söyleyeyim. Mesela Büyük Birlik Partisi'nde siyaset yapmış, İYİ Parti'de siyaset yapan milletvekilleri var.
Evet.
Başka parti, belediye meclis üyeleri var. Yani Cumhur İttifakı'yla ben Büyük Birlik Partisi'nin Cumhur İttifakı'yla sınırı görmüyorum. Her şeyden önce. Cumhur İttifakı dışındaki tüm partilerde ve tüm partilere oy veren vatandaşlar nezdinde bugün atıyorum Büyük Birlik Partisi'nin amblemi olduğu yerde, benim şahsi görüşüm değil bu, tespitimdir yani. Büyük Birlik Partisi'nin amblemi varsa bir seçim kağıdının üzerinde sırf Muhsin Yazıcıoğlu sevgisinden oraya oy veren yüzde bir vardır bu Türkiye'de.
Muhakkak, muhakkak.
Yani herkes seviyor ama oy vermiyor dediğimiz.
Ama oy vermiyor. Rahmetlinin bir sözü vardı biliyorsunuz.
O zaman da öyleydi. Biliyorum biliyorum.
Çayımı içmeye gelen insanlar bana yarısı oy verse iktidarım derdi.
Oy verse. Evet kesin.
Biz Türkiye'nin her etnik kimliğini aynı şekilde, aynı sıcaklıkla kucaklayan, aynı muhabbeti duyan dava insanlarıyız. Büyük Birlik Partililer ve Alperenler olarak.
Büyük, Büyük Birlik Partisi'ni ben şöyle görüyorum. Ee, e, az önce dediniz ya. Hani e, ben İmam-ı Azam çizgisinde görüyorum. Yani İmam-ı Azam çizgisi derken şöyle, yani biz bütün İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Muhammed, İmam Yusuf, bütün mezhep imamlarımızı severiz, severiz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hepsi başımızın tacıdır, gönlümüzün ilacıdır.
Evet.
Ama İmam-ı Azam'ın ekol olarak koyduğu bir yol var. Doğru, adalet ve yönetimde hakkaniyet.
Evet.
Şimdi İmam-ı Azam bunun bedelini çok ödemiştir. İmam-ı Azam'ı herkes severdi ama hapse girerken yanında kimse girmiyordu.
Doğru söylüyorsun.
İmam-ı Azam'a ey imam sen doğru söylüyorsun diyorlardı ama Emevilerde, Abbasilerde, hapislerde zindan olurken ya götürüp kimse de bir tas su vermiyor.
Evet. Şunu da görüyoruz.
Korkuyordur yani.
Rozetimizi görüp lütfen bana verin diyen insanlar da var. Bunun içinde devlet memurlarını da gördüm ben. Adımızı anmasalar da, bizden bahsetmeseler de, üvey evlat muamelesi yapsalar da biz AK Parti iktidarı için siyaset yapmıyoruz.
Onun başarısı için siyaset yapmıyoruz. Biz Cumhur İttifakı'nın başarısı için koşturuyoruz.
Evet.
Bizim derdimiz o. Ee, gönlümüzün kırıldığı oluyor. Ben bunu muhataplarıma da çok açık şekilde söylüyorum. Çok açık şekilde.
Halk, halk, halk demişsin başkanım.
Halk da biliyor. Ben bunu da...
Hayır, hayır o değil. Net koyalım. Adını net koyalım. Sayın Destici üç maddelik bir öneri verdi. Sapıklar, idam için sapıklar, işte çocuk tecavüzcüleri, kadınlara karşı böyle sapıklık yapanlar, bir de teröristler için idam önerisi veriyorum dedi.
İdam için. Evet.
dört yüz milletvekilinin imzasına ihtiyaç var dedi. Buyurun dedi, samimiyetinizi gösterin dedi.
Evet.
Yani şimdi bu Cumhur İttifakı'nda ne olursa olsun AK Parti'nin iktidarı için duracak bir insanın yapacağı bir hareket değil.
Değil tabii.
Değil. Sayın Genel Başkan Mustafa Destici geçen gün şey dedi. Selahattin Demirtaş'ın eşi için Millet İttifakı'nın adayı adayı olursa şaşırmam dedi.
Adayı olursa şaşırmamak. Evet.
Şimdi ben de diyorum ki rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun eşi Gülefer Yazıcıoğlu Millet İttifakı'nın adayı olursa şaşırır mısınız? Ya da e, Gülefer Yazıcıoğlu Büyük Birlik Partisi dururken İyi Parti'den ya da Millet İttifakı'nın bir partisi, bu siyaset olabilir yani ben, ben, ben Millet İttifakı'nın bir genel başkanı olsam Furkan Yazıcıoğlu'na, Gülefer Yazıcıoğlu'na milletvekili adaylığı götürürüm.
Evet.
Yani siyaset bunu gerekti. Akıllı bir siyasetçi bunu yapar zaten.
Büyük Birlik Partisi isti, bütün kararlarını istişare ederek alan belki de yegane partidir Türkiye siyasetinde. Ee, istiş...
R ekolü diyorum ben ona.
Evet. Peki divandayken sesiniz çıkmadı. Gittiniz aday da oldunuz.
Evet.
Kazansaydınız hiçbir şey olmayacaktı. Milletvekili olamayınca bir e, hazmedememezlik diyeceğim ben ona tabiri caizse. Yani kelimeleri seçerek kullanıyorum. Birlikte yol yürüdüğümüz ağabeylerimiz, abimiz onlar bizim.
Tabii. Gelecekte de yürünebilir zaten abilerimiz, evet.
E, kazanamayınca böyle bir şey oluştu. Yani bu sefer tuttular Sayın Genel Başkanımız için kendini sadece vekil yaptı, bizi bıraktı gibi bir algı oluşturmaya çalıştılar. E, ben buradan açık açık söylüyorum. O arkadaşlardan iki tanesi beni aradı. Yakın hukukum olan iki genel başkan yardımcımız.
Evet.
Seçimden hemen, milletvekili seçiminden hemen on on beş gün sonra aradılar. Hal hatırdan sonra bak görüyor musun Sayın Destici bize ne yaptı? Kendi vekil oldu ama biz olamadık. Dedim ki sen eğer bu şehirden seçilmiş olsaydın biz bu telefon görüşmesini yapacak mıydık? Yani vekil olarak çıkmış olsaydın yapacak mıydık? Telefonumu surata şey, telefonu suratıma kapattı o arkadaşlar. Neden? Bakın burada da şunu söylemek istiyorum. Yani hukukun hukuksuzca işlendiği, adaletin maalesef on iki yıldır e, tecelli edemediği, işte e, geçen gün AK Partili bir bakanın bizim dönemimizde faili meçhul yoktur asla dedi ama faili meçhullerin, ki bunların en önemlisi rahmetli şehit liderimiz ve yol arkadaşlarının on iki yıldır bulunamadığı e, bir dönemdeyiz. Bir sonucu. Yani vekil adayı olmuş ama vekil olamamış abilerimizin, arkadaşlarımızın kışkırtması sonucu rahmetli şehit liderimizin emaneti yenge hanımın Sayın Genel Başkanımıza orada çıkışı oldu.
Evet.
Ee, yenge hanımı genel, Sayın Genel Başkanımıza karşı kışkırtan arkadaşlar Ankara'dan üç dört otobüs partili olmayan insanları ücret karşılığı yevmiye vererek yolda da iaşelerinizi sağlayacağız diyerek götürüp genel başkanımıza orada sırf protesto etmek için götürmüş insanlar var.
Yok yok.
Yani e, ben kıymetli e, yenge hanım Gülefer Hanım'a ve e, rahmetli şehitlerimizin emanetleri hem Furkan kardeşime hem kızımıza buradan selam, sevgi ve saygılarımı da iletiyorum.
Evet.
Bizden ayrılan arkadaşlarımızın şu an bir çalışması var. Biz de görüyoruz. Ara ara haberlerini alıyoruz. Bazen bizi de arıyorlar. Bunu da buradan net söyleyebilirim.
Arayabilirler. Normaldir ya.
Arayabilirler.
Uzun bir
Şu an İYİ Parti'de nasıl abilerimiz, kardeşlerimiz varsa orada da olabilir.
yani
Ee, bizi de arıyorlar ara ara. Bunlar daha partileşmedi. Sadece bir e, araştırma veya şey, ha, kongre değil, sohbetler.
il il kongreler yapıyorlar. So, şey yap, il il sohbetler yapıyorlar.
Bunun aşamasındalar. Ee, bunun partileşebilirler.
Ama partileşecek bu kesin.
Partileşirlerse ve yenge hanım da o partinin içinde yer alırsa o partinin adayı olabilir. Neden Millet İttifakı'nın adayı olsun?
Hayır şöyle yani o şimdi nasıl atıyorum Büyük Birlik Partisi, AK, e, Sayın Destici AK Parti milletvekili olarak meclise girdikten sonra tekrar bunu Muhsin Başkanımız da yaptı canım.
Ha, onlarla birleşir de bir araya gelir de. Ben şöyle diyeyim.
Anavatan Partisi, Anavatan Partisi sırf Büyük Birlik Partisi'ni meclise taşımak için Anavatan Partisi'nden milletvekili adayı olmuştu.
Tabii olabilir. Tabii tabii. Ben şunu diyeyim. Ben, ben şöyle ki kısaca konuyu kapatmak açısından şöyle diyeyim.
Yani olabilir yani.
Ee, bizim partilimizle olsalar, geçmişte beraber aş ekmek yedik, çay kahve içtiğimiz ağabeylerimiz, sonuçta rahmetli şehit liderimize yol arkadaşlığı yapmış, onun tedrisatından geçmiş hiçbir arkadaşımız.
Tamam istemiyoruz ama bu da olabilir. Evet.
Bırakın genel başkan yardımcılıkları, merkez karar yönetim üyeliklerini, bu partinin üyesi olmuş hiçbir insan H D P'nin olduğu Millet İttifakı'nda asla ve asla yer almaz buna şey.
Evet. Genelde mesela Büyük Birlik Partisi'nde Kocaeli'de bir ivme yakalanmasında Serhat Duyar'ın çok büyük bir katkısı oldu.
Evet. Hı hı. Evet.
Yerel basın nezarında olsun yani hatta Cumhur İttifakı yokken AK Parti'ye karşı muhalifken böyle bir şey başardı Serhat Başkan.
Evet.
Ee, siz ne düşünüyorsunuz?